Fakültesi Dekan Yardımcım, Heykel Bölüm Başkanım, Kent Konseyi Yürütme Kurulu üyelerimiz, daire müdürlerimiz, çok kıymetli katılımcı sanatçılarımız, sayın basın mensupları ve değerli katılımcılar. Gölcük Vizyon iki bin yirmi üç projesi kapsamında Gölcük Belediyesi, Kocaeli Üniversitesi ve Gölcük Kent Konseyi birlikteliğinde bu yıl yirmi yedincisini düzenleyeceğimiz Uluslararası Değirmendere Zühtü Müridoğlu Ahşap Heykel Sempozyumu basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Sempozyum açılış konuşmasını yapmak üzere ben sözü Gölcük Belediye Başkanımız Sayın Ali Yıldırım Sezer'e veriyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Kocaeli Üniversitesi Rektör Yardımcım, Güzel Sanatlar Fakültesi Dekan Yardımcım, Heykel Bölüm Başkanımız, proje yürütücümüz, kıymetli sanatçılarımız ve Kent Konseyimizin değerli üyeleri, bin dokuz yüz doksan üç yılından beri devam etmekte olan Türkiye'nin en uzun soluklu Uluslararası Değirmendere Zühtü Müridoğlu Ahşap Heykel Sempozyumu'nun açılış toplantısına hoş geldiniz. Öncelikle sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. bin dokuz yüz doksan üçten beri devam eden Ahşap Heykel Sempozyumu, Gölcük'ün adının bir sanat, kültür ve sportif faaliyetlerle duyurulması temennimize, gayretimize yönelik olarak aslında devam eden ve bundan sonra da devam edebilmesi için gayret sarf ettiğimiz önemli bir etkinlik. Bu sempozyumun özelliği, özellikle çalışmaların halkla iç içe, özellikle Çınarlık Meydanı'nın bulunduğu alanda yapılması. Dolayısıyla hemşehrilerimizle sanatı aslında bir araya getiren, buluşturan bir sempozyum. Yine bir özelliği daha var. Burada oluşturulan, meydana getirilen eserlerin Çınarlık Meydanı'nda ve kentimizin muhtelif yerlerinde sergilenmesi suretiyle yine vatandaşlarımızın sanatla bir araya gelmeleri, gündelik hayatlarının içerisinde sanatı aslında özümsemeleri noktasında bu sempozyum çok büyük önem taşıyor.
Dünden bugüne bu sempozyumun düzenlenmesinde emeği olanlara ben teşekkür etmek istiyorum. Ve sempozyumun paydaşları olan özellikle Kocaeli Üniversitesi'ne, daha önceki Gölcük Kent Konseyi üyesi olmam hasebiyle katılmış olduğum toplantılar nedeniyle kendisine özellikle vermiş oldukları destek nedeniyle Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Saadettin Hülagü Bey'e özellikle teşekkür etmek istiyorum. Yine Gölcük Kent Konseyi'nin kıymetli yürü, proje yürütücülerine ve yönetim kurulu üyelerine özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bir teşekkür de yurt dışından katılan İran'dan iki, Bulgaristan'dan bir sanatçımız var. Yine yerli sanatçılarımız var. Üç de Türkiye'den sanatçımız katılacak. Ben kendilerine öncelikle Kocaeli'ye, Gölcük'e, Değirmendere'ye hoş geldiniz diyorum. İnşallah güzel eserler meydana gelecek ve kentimizin sosyal ve özellikle sanat anlamında gelişmesine katkı sağlayacaklar. Ben e, özellikle bu katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Şimdiden güzel eserler ortaya çıkması noktasında temennimi dile getirmek istiyorum. Heykel Bölüm Başkanımız bu konuda özellikle e, Gölcük noktasında e, gayretleri var. Gölcük'ün sanat anlamında öyle öne çıkması anlamında. E, ben bu seneki sempozyumun daha önce yapılan sempozyumlar gibi başarılı geçmesini diliyorum. Emek sarf eden ve projeye katkı sunan belediye çalışanlarımız var. Başkan yardımcımız, kültür müdürümüz ve diğer e, emek sarf eden arkadaşlarımız. Onlara da ben teşekkür ediyorum. Sempozyumumuzun hayırlı olmasını doksan üçten beri devam ettiği gibi bundan sonra da uzun yıllar devam etmesini diliyor. Tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Konuşmalarından dolayı Gölcük Belediye Başkanımız Sayın Ali Yıldırım Sezer'e çok teşekkür ederiz. Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Bölüm Başkanı Sayın Doçent Doktor Ceyhun Konak'a sözü devrediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Dekan Yardımcım, kıymetli sanatçı meslektaşlarım, değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada yirmi yedincisini gerçekleştireceğimiz Değirmendere Uluslararası Zühtü Müridoğlu Ahşap Heykel Sempozyumu'nun açılışında beraberiz. Başkanımın vurguladığı gibi yirmi yedincisini yapacağız bu sene. doksan üçten başlayan ve günümüze kadar devam eden Türkiye'nin en eski heykel organizasyonu olma özelliğini taşıyan bir etkinlik bu.
İçerisinde tarihi olaylar yaşanan, bir deprem atlatan ve geçmiş, hala belki geçmiş değil bir pandemiyi atlatan ve iki senedir de yapamadığımız bir etkinlik. Bu sene o iki seneyi belki affettireceğiz. Daha gayretli bir şekilde çalışacağız inşallah. Ee, burada teşekkür etmemiz gereken kurumlarımız var. Başta belediyemiz, başkanımızın nezdinde ekibine çok teşekkür ediyoruz. Kent konseyimize çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki rektörümüz Sayın Profesör Doktor Saadettin Hülagü Beyefendi'ye e, teşekkür etmemiz gerekiyor. Çünkü sanat desteklendiği ortamda yeşerir. Ki biz burada destekleniyoruz ve inşallah da bu sanatı burada yeşertiyoruz. Ee, izin verirseniz son bir sözü de e, uluslararası sanatçılar için söylemek istiyorum. The last word for international friends. Welcome to my beautiful country. I wish you are success in your work. Good luck. Welcome again. Ee, teşekkür ediyorum. Ee, sözlerimi sonlandırıyorum.
Güzel Sanatlar Fakültesi Dekan Yardımcısı Sayın Doçent Doktor Hakan Bağcı'ya sözü devrediyorum.
Herkese merhaba. Ee, böyle bir etkinliğin uzun yıllar sürmesi çok güzel. Ee, belediyemiz ve üniversitemiz ortaklığında süren bir etkinlik. Ee, herkese hoş geldiniz diyorum. Çalışma, çalışmalar, e, katılımcılara başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Dekan Yardımcımız Sayın Doçent Doktor Hakan Bağcı'ya teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Kocaeli Üniversitesi Rektör Yardımcısı Sayın Profesör Doktor Nilgün Pığlalı'ya sözü takdim ediyorum.
Teşekkür ederim. Ee, gerçekten çok mutluluk verici bir e, gün yine e, benim için. Ben aslında hakikaten beşincisine falan katılıyorum herhalde Sayın Başkanım. E, bu kadar uzun soluklu olması çok memnuniyet verici bu e, organizasyonun. E, Gölcük Belediyesi, Gölcük Kent Konseyi ve Kocaeli Üniversitesi işbirliğiyle yürütülerek e, yirmi yedisinde geldiğimiz bir e, organizasyon. Ve ben aslında belediyemize sonsuz teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Çünkü bu kadar sahiplenip, bu kadar bölgenin dokularına nüfuz etmesini sağladıkları, destekledikleri ve bunu sürdürülebilir kıldıkları için çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca şahsım ve üniversitem adına da Güzel Sanatlar Fakültemize, bölüm başkanımıza, dekanlığımıza ve hocamıza, yürütücü hocamıza, Zekeriya hocamıza sonsuz teşekkürler ediyorum. İnşallah daha nicelerini bu işbirliği, tabii yönetimler değişiyor, ekipler değişiyor ama Önemli olan sürdürülebilir olması. İnşallah daha nicelerini hep birlikte yapabilelim diyorum. Sanatçılarımıza sonsuz teşekkürler. Ee, iyi ki buradalar, iyi ki bizimle birlikteler. Ee, ben aslında hani ilk açılışta e, kütükler şeklindeler e, ahşaplar. Ama kapanışa geldiğimizde onlar muhteşem eserlere dönüşmüş oluyorlar. Ee, aslında heyecanla bekliyorum. Ee, nasıl eserlere dönüşecekler, nasıl güzelliklere dönüşecekler. Ee, şimdiden çok çok teşekkürler. Emeklerinize sağlık tüm sanatçılarımız. Teşekkür ederim.
Nilgün Falalı hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Ben şimdi sanatçılarımızı sizlere tanıtmak istiyorum. Bulgaristan'dan katılan sanatçımız Milena Taneva, kendisine hoş geldiniz diyoruz. İran'dan katılan sanatçımız Muhammed Müslim Sayit. Hoş geldiniz. Yine İran'dan katılan sanatçımız Hüseyin Nakayev. Ve yerli sanatçımı, sanatçılarımızı sizlere takdim ediyorum. Çağrı Gözkonan, hoş geldiniz. Sevinç Çiçek, hoş geldiniz. Tansel Çeber. Tüm sanatçılarımıza tekrardan hoş geldiniz diyoruz. Ee, şimdi sizlere Çınarlık Meydanı'nda sanatçılarımızın çalışmalarını sürdüreceği, iki hafta boyunca çalışmalarını gerçekleştireceği alana davet ediyorum. Çaylarınızı içtik.
Yani şu anda giyme. Yani çünkü yani en azından bu rüzgar rutubet alıyor. Sıkıntı yok.
Kazıp çakmadan ortaya sonuç olmaz yani. Ya şahmerdanlar o dünyanın masrafı yani. Sadece kazıp çakmayla bitmiyor ki. Onun arasını taşı da dolduruyorlar. Akmasın, kaymasın diye daha akıntıda. Yaz gelmişler ya.
Bir daha yapayım mı?
Çağrı orada. Çağrı.
Çağrı'nın Çağrı'nın yapacağı iki parçadan oluşan bir kompozisyon.
Evet.
Yıkılan şeylerle.
Fındık buldunuz bunu, kiraz değil de.
Şimdi ben konuştum Değirmendere'nin yerlileriyle, ilk önce kiraz çıkarmış. Sonra fındık, sonra üzüm çıkarmış.
Şöyle, şimdi e, Değirmendere'de kiraz var ama şimdi fındığı diye bir fındık çeşidi var. Ve bu fındık çeşidi yağ oranı az. E, özellikle fındık mesela kurutulmuş olarak tüketiliyor ya. Değirmendere fındığı tazeyken yenir. Eğer imkan dahilindeyse buraya bir fındık koyarsanız çok daha iyi olur. Anlamlı olur yani. <laughs>
Ama şey, çizmeleriyle mi bütünleşmiş?
Evet, yani kırmızı.
Yeşil çizme giydirdik. Oradan sorun değil ki.
Kuruldan geçen bu hocam ben.
O konuda e, Ceyhun Hocam herhalde şey yapar.
Sanatçı yorumlar artık.
Sanatçının yorumu noktasında şey var.
Halkın beklentilerine yanıt vermek lazım.
Kesinlikle. Biz ben toplantının bir kısmına katıldım.
Sonrasında yoktu. Yani gördük aslında Değirmendere.
Evet.
Değirmen tasarımlarını gördük. Ee, tabii aslında şöyle bir şey var. Sanat sorgulamayı da gerektiriyor. Yani fındık festivali fındığıyla meşhur olan yerde neden kiraz? Aslında kirazı da buranın meşhur. Ama mesela kirazla ilgili olarak başka bir beldemiz var. Mesela kiraz festivali yapan, kirazı meşhur olan. Değirmendere denince akla gelen fındık. Ha şu an depremden sonra özellikle yapılan o konutlar nedeniyle fındıkların olduğu alan çoğu kaybolsa da hala Değirmendere fındığı var, yetiştiriliyor. Hayır, yetiştiriliyor. Az olsa da yetiştiriliyor. Eskiden e, ticari anlamda belli bir geri kaldı Değirmendere. Hayırlı olsun. Güzel bir çalışma. Bakalım bitmiş halini görürüz inşallah.
Fiyatı iki yüz yedi yedek olarak
O zamanlar öyleydi ya. Birlikte büyüdük.
Çok önemli.
Onlar
Dükkanda sergilenecek.